Deva Partisi'nin değerli Genel Merkez Kurul üyeleri, Bitlis İl Teşkilatımızın çok değerli başkanı, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, sevgili Bitlisli gönüldaşlarımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle beraber olan saygıdeğer konuklarımız, değerli basın mensupları, ekranları başında bugün bizleri izlemekte olan tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten dileklerimle selamlıyor. Bugün burada Bitlis ilimizin birinci olağan kongresine, il kongresine hoş geldiniz diyorum. Her köşesinde farklı medeniyetlerin izleri olan tarih dolu şehrimiz Bitlis. Bugün binlerce yıllık medrese geleneğiyle bu toprakların kadim ilim diyarlarından birindeyiz. Bugün çok kültürlü, çoğulcu yapısıyla kardeşliğimizin en güzel timsallerinden bir şehirdeyiz. Bugün burada biz kendimizi evimizde hissediyoruz. Hepinize, tüm Bitlislilere misafirperverliğinizden dolayı ve bize göstermiş olduğunuz bu sıcak karşılamadan dolayı teşekkür ediyorum. Bu kadim topraklar hepimizin evi. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Bu kadim topraklar hepimizin evi. Tüm kimliklerin, renklerin ortak evi. Kürt'ün, Türk'ün, Arap'ın evi. Binlerce yıllık ortak evimiz. Biz de evimizde olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Güven duyuyoruz. Heyecanımıza heyecan katıyorsunuz. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Değerli konuklar, değerli katılımcılar, memleketimiz büyük sorunlar yaşıyor. Zor günlerden geçiyoruz. Ama biz bu zor günlerin ülkemizin kaderi olmadığını, ülkemizin bunları hak etmediğini bildiğimiz için Deva Partisi olarak yola çıktık ve çok çalışıyoruz. Biz hamasetle toplumu kutuplaştıranlardan değiliz. Derde deva olmaya geliyoruz. Biz halkımızın sorunlarına gözlerini kapatıp sadece kendi şahsi ikbalini düşünenlere karşı ülkemize çözüm olmaya geliyoruz. Biz doğu batı ayrımı, zengin fakir ayrımını, kadın erkek ayrımını sona erdirmeye geliyoruz. Biz Türkiye'nin haysiyetli insanlarına yaraşır bir ülkeyi inşa etmeye geliyoruz. Kıymetli dostlar, güzel şehrimiz Bitlis'in sorunlarını biraz önce değerli il başkanımız sizlerle paylaştı. Bizler de takip ediyoruz, biliyoruz. Ülkemizin her köşesinde olduğu gibi burada da halkımız adaletsizliği derinden hissediyor. İş kaybı, eğitim kaybı, hak kaybı, sağlık kaybı, değerler kaybı ile vatandaşlarımız aslında her şeyini kaybediyor. Parasını, geleceğini, canını kaybediyor. Ama Bitlis çocuklarını eğitimsiz bırakanlar yüzünden en çok da geleceğini kaybediyor. Evet, Bitlis maalesef çocuklarımızın eğitiminde devletin önemli ihmalinde sebep olarak kattığımızda maalesef geri kalmış durumda. Biraz önce yine üniversitelerdeki durumu, işsizlik rakamlarını hep beraber sizler de dinlediniz. Çocuklarımız, hele kız çocuklarımız eğitimden mahrum bırakılıyor. Yeterli okul yapılmaması, okulsuz köyler bırakılması, yeterli eğitimci istihdam edilmemesi, kitap ve diğer eğitim araçlarının tedarik edilmemesi sebebiyle çocuklarımız eğitimden mahrum kalıyor. Bizlerin anne babalar olarak en büyük derdimiz çocuklarımızın eğitimi. Biliyorum her biriniz evlatlarınızın, bu ülkenin çocuklarının eğitimde yaşadığı adaletsizliğin acısını derinden hissediyorsunuz. Hükümet pandemi döneminde çocuklarımıza uzaktan eğitim vermeyi maalesef beceremedi. Akıllarına her evde internet var mı? Acaba her evde bir bilgisayar var mı? Bir tablet var mı? Hatta ve hatta elektrik olmayan evlerde ne yapılacak diye sormak bile gelmedi.
Bu bir tercih olamaz. Bugün hükümet üyeleri devlet parasını harcarken maalesef hoyratça davranıyorlar. Ülkenin her köşesine eşit şekilde tüm imkanları sunmak zorundalar oysa. Evet, eğitim için benim Morşin'deki evlatlarımla kardeşlerime bilgisayar vermek zorunda. Benim Hizan'daki evlatlarımın derslere girebilmesi için internet altyapısını güçlendirmek zorunda. Çünkü eğitim hakkı devletin anayasal bir ödevidir, görevidir. Herkese fırsat eşitliği çerçevesinde devlet eğitim imkanını sunmak zorundadır. Ama ülkenin ilgili bakanı da yoğun katılım sebebiyle sistemin, EBA sisteminin çökmesine iyi haber diyor. Ne güzel ilgi var diyor. Sanki vatandaşın başka bir tercihi varmış gibi. Böyle devlet yönetilmez değerli arkadaşlar. Çocuklarımızın geleceğiyle oynamak iyi haber olamaz. Çocuklarımıza, geleceğimize böyle bir kötülük yapamazsınız. Biz ortak bir gelecek inşa etmek üzere yola çıktık. Ortak geleceğimizin yolu işte bugünden geçiyor. Bugün Bitlis'ten geçiyor. Bugün gençliğimize yatırım yapmazsak, onları yurt dışındaki akranlarından geri bırakmaya devam edersek nasıl olur da geleceğimizi aydınlatabileceğiz? Biz Bitlisli anne babaların sesini duyuyoruz, kaygılarını biliyoruz. Geleceğin dünyasında evlatlarının iyi yerlerde olmasını istediklerini biliyoruz, anlıyoruz. Biz gençlerimizin korkularını, eksiklerini, yoksunluklarını, hayallerini, taleplerini de biliyoruz. İşte bu yüzden biliyoruz ki Deva Partisi hepimizin tek umudu. Biz çocuklarımızın, gençlerimizin her birinin dünyadaki yaşıtlarıyla eşit seviyede eğitim alabileceği, eşit hayat yaşayacağı, eşit ekonomik koşullara kavuşacağı ama en önemlisi de belki benzer hayaller kuracağı hedefler için çalışacağız. Türkiye için hazırız, geliyoruz. Türkiye'nin devası hazır, Bitlis'in devası hazır. Peki Bitlis hazır mı?
Bitlis de hazır. Sağ olun. Değerli konuklar, bugün Türkiye'de insan hakları ayaklar altında eziliyor. İfade özgürlüğüne bakalım. Fikrini söyleyenler işsiz kalıyor, tutuklanıyor. Böyle olmaz arkadaşlar. Sırf beğenmediğimiz şeyleri söylüyorlar diye düşünce bir suç olamaz. Düşünceden suç olmaz. Eğer bu ülkede tek bir tane düşünce olsun istiyorsanız olmaz. Mümkün değil. İnsanların dilini kesemezsiniz. İnsanların düşüncelerini kontrol edemezsiniz. Düşünce polisliği yapamazsınız. Herkesin aynı şeyi söylediği bir ülkede bir düzen olmaz. O düzenin adına demokrasi denmez. Unutmayın, çevrenizde hep aynı şeyler söyleyenler olursa hakikatle bağınızı tamamen kesersiniz. Görüyoruz, izliyoruz. Bu ülkede birileri çıkacak, yanlış yapıyorsunuz diyecek. Biz size yanlış yapıyorsunuz diyoruz. Biz hakikatle bağınızı kestiniz. Artık hak da adalet de yanınızdan geçmiyor diyoruz. Ama duymuyorlar. Ya da duymamazlıktan geliyorlar. Demokratik bir hukuk devletinde değerli arkadaşlar, eleştiriden korkulmaz. Küçük bir grup, tek bir karar merci memleketin bütün sorunlarını göremez, çözemez. Halkı dinleyeceksiniz. Problemleri anlayacaksınız. Eleştirenleri dinleyeceksiniz. Hatasız kul olmaz. Ülkenin başındakiler, hükümettekiler halkla temasını kestikleri için ülke şu anda maalesef bu duruma düşüyor. Bakmayın bazı görüntülere. Çok dar bir kesimle artık irtibat halinde şu andaki hükümet. Kendileri çalıp kendileri oynuyor. Geniş kesimlerle irtibatlarını koparttılar. Farklı düşünenleri görmek istemiyorlar, duymak istemiyorlar. En ufak eleştireni hemen işten kovdurtuyorlar ya da alıp tutuklatıyorlar. Yargı süreçleri başlatıyorlar. Bastırmayla, sindirmeyle bu ülkeyi yönetemezsiniz. Değerli arkadaşlar, biz eleştirilerimizin haklılığından güç alıyoruz. Haklı olmanın gücünü yaşıyoruz. Bir bakıyorsunuz sosyal medyada eleştiri yapan gençler tutuklanıveriyor. Klavyeye küçücük telefonun ekranından birkaç cümle yazmış çocuk.
O akıllı telefonun ekranından korkuyorlar, klavyeden korkuyorlar. Bir bakıyorsunuz gazeteciler tutuklanıyor. Ne istiyorsunuz? Her gazete aynı manşetle mi çıksın istiyorsunuz? Farklı hiçbir görüşe yer verilmemesini mi istiyorsunuz? Her insan, bütün vatandaşlar tornadan çıkmış birbirinin kopyası mı olsun istiyorsunuz? Gazetecileri, düşünürleri, yazarları papağan olsun söylediklerinizi tekrar etsinler mi istiyorsunuz? Bunların değerli arkadaşlar hiçbirisi kaderimiz değil. Ve emin olun hak ve özgürlüklerle ilgili bu sorunları düzelttiğimiz zaman adaletle ilgili, hukukla ilgili, özgürlüklerle ilgili sorunları çözmeye başladığımız zaman ekonomide de doğru politikalarla ülke ayağa kalkmaya başlayacak. Şu anda yaşadığımız işsizlik, hayat pahalılığı, ekonomik sorunlar bu ülkenin kaderi değil. Şu anda dış politikada yaşadığımız sıkıntılar, bütün komşuların bize düşman olması bu ülkenin kaderi değil. Dış politikayı da, eğitimi de, sağlığı da inşallah biz düzeltiriz. Çünkü bu bir zihniyet problemi. Hakkı, adaleti, dürüstlüğü, liyakatı ilke edinirseniz inanın her şey düzelir. Biz düzelteceğiz, Deva Partisi düzeltecek. Değerli arkadaşlar, ben bugün Batman'da da ifade ettim. Şu andaki yönetime, şu andaki hükümete bakıyoruz. Maalesef, maalesef diyorum, Türkiye ehil ellerde değil. Bir ülkenin ayağa kalkması, bir ülkenin dertlerine çözüm bulması ancak dürüst ve ehil yöneticiler eliyle olur. Bakın biz yeni kurulmuş bir siyasi partiyiz. 7 ay oldu henüz. Ancak bir genel merkez kurulum üyelerimize şöyle bir bakın. Şöyle bir il başkanlarımıza bakın. İllerdeki yönetim kurulu üyelerimize bakın. İlçelerimize bakın. Bütün teşkilatımıza şöyle bir bakın. İnanın bu hükümetten iyi, bu yönetenlerden iyi 10 tane hükümet çıkarırız biz. Bu ekiple, bu kadroyla. Bizim bakın en iyi Türkiye'nin, sağ olun, sağ olun. Biz sizlerle gurur duyuyoruz, sağ olun. Şöyle bakıyoruz ekibimize. Bakın sadece Türkiye'nin değil, inanın dünyanın en iyi hukukçuları bizimle.
Dünyanın en iyi iktisatçıları bizimle. Sağlık alanında, eğitim alanında, kültür sanatta, teknolojide, aklınıza her gelen alanda çok güçlü bir ekibimiz var. İşini bilen, dürüst bir ekibimiz var. Ve işte biz bu ekiple yola çıktık. Biz ekibimize güveniyoruz. Ve üstelik bu ekibimiz her ay, her hafta, her gün, her saat Türkiye'nin dört bir yanında genişliyor. Toplumumuzun tüm kılcal damarlarına kadar genişleyen, büyüyen bir partimiz var çok şükür. Hangi ilimize gitsek, hangi ilçemizden geçsek çok güzel bir coşku. İnsanların gözlerinde bir umut ışığı var. Bunu Çorum'da gördük, Diyarbakır'da gördük, Batman'da gördük. Şimdi o umut ışığını burada Bitlis'te sizlerin de gözünde görmek gerçekten bizleri çok çok mutlu etti. Arkadaşlarımızla beraber Diyarbakır'dan geldik. Sokak sokak Diyarbakır'ı gezdik. Esnafımızı dinledik. Kadınlarımızı dinledik. Batman'ı dinledik. Gençlerimizi dinledik. Adaletsizlik, ayrımcılık, haksızlıktan söz ediyor herkes. Günümüz Türkiye'sinde bir utanç olsa da hala bu adaletsizliklerin en temel meselelerden birisi, adaletsizlik dediğimiz alanda en önemli sorunlarından birisi değerli arkadaşlar, Kürt meselesi. Dün de dile getirdim. Bir kez daha yüksek sesle söyleyeceğim. Dostlarım, ülkeyi yönetenler son yıllarda izledikleri yanlış politikalarla, yanlış adımlarla Kürt sorununu maalesef yeniden gündemimize getirmiş durumda. Biz bunu bölgemizde de görüyoruz ama herhalde en iyisi de sizler günlük hayatınızda yaşıyorsunuz, hissediyorsunuz ve bu iklim gerçekten ülkemiz için, bölgemiz için, Diyarbakır'ımız için, Batman'ımız için, Bitlis'imiz için iyi bir iklim değil. 2015 yılında o günkü başbakan bir konuşmasında Kürt sorunu vardır ve benim sorunumdur diyerek önemli bir adım attı. Ama aynı kişi 2015 yılında dedi ki, kardeşim ne Kürt sorunu ya? Artık Kürt sorunu yok, daha ne istiyorsunuz? Dedi ve çözümden vazgeçtiğini ilan etti. 2002 yılı öncesi Kürt sorunu deyince akla gelen ilk şey biliyorsunuz Kürtçe dili üzerindeki yasaklardı. Ve 2002-2015 arasındaki yıllar aslında bu dil üzerindeki, Kürtçe üzerindeki baskıların son bulduğu, Kürtçe yayınların yapıldığı, Kürtçe